Abi 1, 2, 3, 3'te çekiyorum.
Orası surat, burası bacak.
3'te çekiyorum.
3, 2, 1.
Baştan başla ya.
Şefik hazır ol. Fena.
Ça! Ça!
0.
Ça! Çekti. Oo! Kaymak gibi oldu. İşte böyle olur bu iş. Orada 3 kağıt var.
Aa!
Bacak bu. Hemen mendille temizle. Mendille temizle. Oğlum gerçekten şu turnuva bak yavaş danstan bile berbat bir şeydi.
Klavyeleri takip edelim.
Fiziki zarar var burada.
Abi bu ne be?
Bir anda çek. Evet.
Bir anda abi çat diye çat diye.
Başla.
Abi çek.
Çek aniden.
Aynen çat.
Can! Can!
Çek.
Abi çek.
Can! Çek! Bir şey çekmedi orada.
Geldi abi nasıl çekti?
Abi çünkü 2 dakika bekle.
Çekti abi, çekti, bayağı
Olmaz.
Olur, nasıl olmaz
çekti.
Hani görüyor muyuz?
ya, bunlar ne bunlar?
Baksana şuraya.
Kanıtla, kameraya kanıtla.
Boşluk var abi burada.
Şuraya boşluk var bak.
Şunu gösteriyor.
Boşluk açıldı.
İşte bu bir bayağı, ulan bayağı dayandı herif.